Here we go, here we go, here we go now. One, two, nothing wrong with me. Three, nothing wrong with me. Four, nothing wrong with me.
Ananı satayım. Öldüm ama olsun. Beyler ultiye bakın, sıfır saniye. Selam arkadaşlar, ben Demirci. Ogün Demirci. Şimdi invite'a gidiyoruz.
Bakalım ne olacak?
Gelin beyler.
Yavaş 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 yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme.
Hadi.
Vur anasını s*** arkadaki ninjalar parça bir
Gözleri var ya, elleri sımsıcak hani ya.
Ee?
İsyan ettim ya.
Ee?
Elinize vereyim o zaman.
Elimize ver, vursanıza, vur. Vurun vur, atla vur. Rengar bug'a girdi, Rengar dondu. Bu mudur? Bu mudur? Elimize verdiler.
Elimize verdiler.
Bu avans olacak onlar, tamam mı?
Tamam, dört sıfır, hadi bakalım.
Kanka onu bunu geçti. Samuray iki kill almış.
Biz bu adamları övmeye değil, gömmeye geldik.
Base atmadı, tamam mı? Bunu değerlendiriyoruz.
Hemen değerlendiriyoruz.
Tabii.
Yanımda Aliyan var bu arada arkadaşlar. Kardeşim geldim, yapıştırıyoruz ona.
Bak bir de vuruyor. Da benim dakika bir gol bil ya.
Çekmeden korkutuyorum sadece bak. Çekmiyorum, Nasıl kaçıyor.
Hadi.
Boşuna çekme ammoğlu.
Niye ammoğlu? Bir dakika bekle.
Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek. Çekin mi?
Aynen.
Bak kardeş bak.
Tak, ben de temiz. Aha.
Tertemiz. Aha,
Aha, aha, aha, cana bak.
Cabbar kaç. Kurtar kendini, kaç sen gelecekler Cabbar kaç. Kaç sen kaç.
Affetmedim de.
Bende bende bende.
Ananı s**eyim.
Bu çocuğu nasıl can çalıyor?
Çal keke çal.
Aa.
Bittik ya.
Kardeşim daha bitmedi, daha yeni başlıyor oyun. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şu item sayesinde ulti attığımız zaman bir kişi alıyoruz, sonra bir kişi daha asist masist her şekilde. Ultimiz tekrar sıfırlanıyor. Ürünleri ultiniz sıfır saniye olacak. Sürekli ulti atabileceksiniz.
Aman Allah'ım, bu içerikler ne böyle?
Biri bir yerde başlayıp bir yerde bitmiyor mu bu içerikler? Bunlar ne böyle?
Nasıl bir oyun planı izlemeliyiz sence? Sen Yasuo almışsın.
Söyleyeyim mi kanka?
Heh.
Nereye domalıyoruz?
Full bak şurada duruyoruz.
Lan yok geç sıraya a**ına koyarım sen ha.
Çektim.
Adam iki lal iki lal dur.
Ne yapayım ne yapayım?
Ne yapsan oğlum amına?
Aferin sana. E oğlum koridor itiyor, biz ne...
Ana gerisini söylemeyeyim.
Ne şey bir durumdayız ya.
Kazandığın yirmi lirayı hemen bana vereceksin.
Bu adam niye iki tane uzun kılıçla geldi, o kadar kill aldı?
Ne alsın? Ebedi mi bitirsin?
güzel
Kardeşim sen ne zaman iki olacaksın ya? Adam üç oldu ya.
O bu çocuk şeytan. Amına koydum şeytanı.
Şimdi oluyor.
Çektim. Hop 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 hop. Stun attım, vur. Kaç kaç ölümüne kaç kaç. Lan kaç. Kaç oğlum kaç. Neyimize bizim.
Ya bu bu çocuğu.
Kontrol totemi koyayım da belki bari ona vururlar.
Vur, vur. Vur vur. Ölümüne vur. Vur buna da vur. Gel.
Tertemiz.
Ananı kim kovalıyor? O bu çocuk bırak ya. Ay s**eceğim ya.
Oğlum.
Vur lan vur. Vur. Aldık.
Vurduk ya lan.
Ben aldım, vurdum.
Detected. Automatic medical systems engaged.
Bir tane büyük alayım, ben alayım. He tamam. Vur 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 vur.
Tamam bir tane büyük aldın ya kardeşim.
Tamam kardeşim.
İyi alıcısın ha vallahi bak.
Kardeşim alıcı markası söylesene bana.
Ogün Demirci.
Ya sen ne şerefsiz adamsın ya.
Şerefsiz oğlu şerefsiz.
<laughs>
Kardeşim çek, çektim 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 çektim.
Ben de yoğunlaşıyorum.
Çekemedim yine.
Bir tane çek ya, oraya, oraya bakayım çek.
Kaç şimdi?
Vallahi bak kaç.
Şimdi şimdi oyna.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Farm alıyorum. Çekecektim fotoğraf.
Gittim fotoğrafçıya. Otur dedi gülümse. Gülümseyemem dedim.
Kayabiliyor musun? Durumun ne? Durumun ne? Durumun ne? Durumun ne?
Fakir.
Oğlum ölürüz lan.
Aa, lan çekiyordum.
Bir dört olsak mı?
Oğlum kaldık kule altında ya.
Oğlum çok sıkıntı ya.
Hadi. Hadi hasar yok. Ananı satayım ya.
Arkada biri var.
Arkanda bir kıllı adam var kardeş, sana gösteriyor adam.
Yetiremedik ya, yetişmedi ya.
Kedi ne yapıyorsun ki? Ölürsün orada.
Ananın a**ını tırmıklayayım. Ananın a**ında miyav miyav yapayım.
Miyav miyav.
Evet şuraya kadar izleyen arkadaşlar, size zahmet aşağıdan bir like atar mısınız? Bir de aşağıda kırmızı buton var. Ona bir saniye basar mısınız? Aboneler zili açabilirse. Kırmızı butona basalım. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum. İntikam onunu almaya geliyorum kardeşim. Boru mu lan bu? Alcan. Devam beyler.
Ben flash mı attım orada ya?
Sen flash mı attın? Evet. Nasıl başardın?
<laughs> Atmışım.
Heyecanlandım.
Kanka plate alalım.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
Level
altı level.
Baker, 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 Baker.
Şerefsiz oğlu şerefsiz.
Vallahi ya tam gay.
Ananı satayım, alıyordum ya.
Flash attı la.
Kaçıyordum ya.
Senin kılığına girip memleketine gideyim. Oğlundan mektup var diyeyim. Leli leli gel ha. Amına koyduğumun cazısı seni diyeyim. Onu da kurt gibi ısırıp kaçayım.
Kankam.
Kanka giriyorum ben buna.
Gir, gir zıplat. Süpersin. Adamsın.
Helal olsun dayı oğlu. Adamsın.
Üstten bir şey gelecek.
Vursaydım ona.
Devam et. Devam et. Pantheon geldi şimdi.
Gel bakalım a**ına kodumun oğlu. Yakalandın işte ha? Seni bu çocuğu.
Gel. Gel yardım et bana. Vur ona.
Bunu zıplat.
Onu aldın sen.
Bunu kestim.
Sen onu aldın. Devam et.
Takıl. Geç şuraya. Ne koyayım sen? İn oradan. İndir. İndirebiliyorsan indir.
Tamam, başka bir cacık çıkmaz buradan. Warwick top tarafında kanka, rahat oynayabilirsin.
Niye sen altı olunca bunu kesemez misin dayı?
Keseriz lan.
Gel buraya, valla kulağına bir şey değil.
Efendim canım.
Zınk.
Sen salaksın.
O.
Görmüyorum, görmüyorum.
Nasıl görmüyorum birader?
Bana son bir şans daha versen.
Çektim.
Çektin onu.
Stun atamaz, attım, sersemlettim de.
Tamam. Tamam altı ol da kes hadi.
Nasıl olayım, bile bile X P lazım ya. Sen beni altı yap, benim altı olduğumu görmesin bu adam.
Tamam.
Nasıl taktik?
Efsane. Hani olmadın? Ha oldun.
Oldum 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 oldum. Ayıpsan ya, ananı satayım ya.
Sonra da öldün galiba.
Hayvan evladı.
Lan bir standdan çıkarabilse. Aldın onu. Aldın onu, Q'su yok, Q'su yok. Hiçbir şey yok. Vur. Vur.
Gözleri var ya, elleri sımsıcak.
Abi şaka mı bu ya? Tamam, itemim bitti bu saatten sonra.
on canı kaldı ya la.
Bu saatten sonra kralız. İtem bitti, item. Şimdi kanka benim ultime on beş saniye. Hazır ol, ona göre oynuyoruz.
Tamam.
Warwick bu tarafa doğru yöneliyor Warwick.
Benim ultim var şu an.
Warwick geliyor. Pantheon geldi. Warwick gelecek birazdan. Ben pusudayım. Warwick geliyor. Hazır olun. Takım hazır ol. Takım gör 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 gör.
Görüyorlar onu.
Şunu gör, şunu gör. Şu gündiği gör. Devam et. Vur beyler. Süper. Şu bir.
Çok iyi.
Oğlum bu ne lan?
Sen öldün mü?
Ben öldüm. Bu da öldü.
O da ölsün, tamam güzel.
Oğlum. Oha. Samira yok etti orayı. Sağ gösterip sol at.
Hop.
Çekeceğim lan, inanıyorum şimdi. Bu sefer okey. Bu, bu sefer okey. Bu sefer okey. Hazır ol. Vur vur vur. Gir ona vur. Bir şeyler yap ona. Bir şeyler yap. Bir şeyler yap.
Onu kes.
Ay.
Hemen paraları harcayalım. Hemen kanka ben şu ultimi tekrar atayım bir tanesine.
Ben de hemen onları bir...
Koşuyorum yukarı. Pantheon'e şey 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 şey. Çok güzel yere geri dönecek şimdi o adam. Dön geri. Ay! Süper be. Hemen hemen bir kişi de atayım.
İyi lan bayağı shutdown falan da aldın ha.
Tabi lan manyak. Bak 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 hemen Warwick'e koşuyorum. Warwick'e koşuyorum. Warwick'e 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 onu aldırtmayalım. Onu orada bir tane daha ulti atayım.
Warby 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 hadi.
Koş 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 koş. Hop bir ulti daha geliyor Warwick'e. Gelemiyor, ulti süren bitti anasını satayım.
Çıkız.
Aldık lan, aldık aldık aldık. Lan oğlum bu nasıl can çalma? Vur vur vur. Vur. Bir şey yap. Bir şey yap. Oğlum adamda hayvan gibi can çalma var ya.
Oha. O ne oğlum?
Yuh be babam be. O nedir ya? <laughs> O ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum kuleye ölecekti, yetişemeyecektim.
Gör burayı. Gör bak adamı. Adamı gördün mü?
Görüyorum burayı.
Ben çek.
Gördüm gördüm. Bravo, çok iyi çektin kanka.
Şş, arkanda Warwick var.
Çok iyi.
Arkanda Warwick var.
Here we go, here we go, here we go now. One, two, nothing wrong with me. Three, nothing wrong with me. Four, nothing wrong with me.
Ananı satayım. Öldüm ama olsun.
Güzel.
Beyler ultiye bakın.
Word orası çok word.
Sıfır saniye. Şimdi kanka benim kritik itemim bitti bu arada. Onu aldım ya, bu saatten sonra görecekler. Kankacım bak şimdi ne dedim, bu saatten sonra kral benim vardı. İzle beni. Beni göster. Beni göster kameralara.
Haydi bakalım. Seni gösterdim. Seni gösterdim.
Nerede adam?
Şu an videoda herkes seni izliyor.
Adam yok. Adam yok. Piyasada yok. Vay anasını.
Adam değil zaten o, boşver. <laughs> Gitti o. Kabullen artık o gün. Öyle biri yok artık.
<laughs>
<laughs>
Ben gidiyorum ya. Bak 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 bak. İzlet beni, izlet beni, beni izlet. İzletiyor musun?
İzlettim. Seni izlettim. Açtın W'nu çat çat. Bravo. Çok iyi gidiyorsun şu ana kadar.
Dalga geçme lan. İzlettin mi yavru?
Yok canım, hiç geçer miyim ben? Seni izletiyorum kardeşim.
Yavru. Ne oldu yavru?
Fenasın başa belasın.
Sen de orada kuş.
Hop.
Ha? Ben direkt bir cellat çekiyorum.
dört altı on ne ya? on asistli Yasuo mu olur? A D C'yim lan ben.
Kanka Warwick şu an bizim kırmızımı çalıyor.
Bekle.
Bak dönme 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 dönme.
Gidiyorum. Bizim kırmızını çalıyor. Dönmem lazım. Geleceğim hemen.
Ne geleceğim kırmızı gittikten sonra mı?
Hemen oradayım.
Hadi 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 bak burada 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 İbne burada.
Bak çalmıyor oğlum. Her şey hesaplı.
Oğlum ben biliyorum adamın aklını okurum aklını.
Oha.
Ben yedim onu. Onun benden kaçışı var mı ya? Aha.
Varmış. <laughs>
Nereye kadar olabilir ki? Sen de gel, sen de gel, seni de yerim oğlum, seni de yerim gerekirse.
Ben geldim. Bak ben de geldim. Oynayacağız burayı, gel.
Sen de gel lan. Gel, nasıl oynayalım, nasıl oynayalım burayı? Oynadık kanka, oynadık kanka burayı.
Oğlum oynuyoruz ya.
İkisini birden, ikisini birden sırattım. Ama stana girmediler. İbnenin kalkanı vardı ya.
Tamam çok güzel işte.
Güzel temizledik ama orayı.
Tertemiz.
Şşş. Bak Rengar sürprizi. <laughs> Nasıl sürpriz?
<laughs>
Lan Rengar niye kaçıyorsun? Aa, ölüyordum az kalsın. Vurur diye direkt ulti attım ha. <clears throat> Allah. Gel Rengar çalıya gir, çalıya gir Rengar, çalıya gir. Öldürdüm ama sonra. Sonra topuk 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 topuk. <laughs> Ha, ananı satayım, çok hızlıyım. Koşun, yardım edin.
O da çok hızlı işte.
O da çok hızlı, evet. Ben daha hızlıyım.
Güzel.
<laughs> E sonra? Bakın şimdi. Hadi evine. Hadi evine, boyun böyle oynanır aslanım.
Soldan oyun bitiyor ama neyse.
<clears throat> Sıkıntı yok, ben şimdi dönüp halledeceğim onu.
Gel gel.
Sen al, tek alırsın onu kardeş. Kanka hadi gel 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 yanıma gel, yanıma gel. Geldin mi yanıma?
Geldim.
Gel burada. Hop çektim. Ananı arvadını neler yapıyorsun bunu.
Haydi.
Bunu da çekiyorum.
Buna da.
Çektim. Ay ananı. İbneye bak. Zınk. Süpersiniz beyler, ulti harcamadım. Hemen önüme çıkan birini daha çekiyorum. Hazır olun. Çektim çektim çektim.
Çek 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 çek.
Çektim. Ah be.
Bravo, çok güzel çektin.
Kanka o ne yapıyor mitte? O neye güvenerek öyle açılmış öyle?
Kaşınıyor.
Bak şimdi bak bak bak, beni izle beni izle. Ulan tam oraya atacaktım biliyor musun? Ulan oyuncu muyum be? Oynuyor muyum lan bu oyunu? Gel. Gel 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 gel. Biri daha, biri daha. Bir hedef daha gösterin bana. Hedef yok. Hop. Ay ananızı. Bak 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 bak, çıktı iteme bak ibnenin. Tak çektim. Yapıştır kardeşim. Sen de o.
Ben görmüyorum bir şey.
Ben, bu da bende.
Ona göre bak.
Onu da ben çek çekemedim, tamam. O nereye gitti? Bunun içine mi girdi? Söyleyin lan nerede? Lan geri gitti.
Yok la, dönecek.
Oğlum Allah kahretmesin.
Dönecek oğlum, adam burada ya.
Görmedim ki şeyini, klonunu.
Aa, buraya biri geliyor.
<clears throat> O ne lan? Warwick geldi, Warwick. Bir daha geldi.
İki bir şey de geliyor.
Lan lan lan. At bir şey yap, bir şey yap, ulti at. Altın, altın yok.
üç saniye var ultime kanka.
Bana mavi lazım. Ver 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 ver.
Ben rüzgar biriktireyim.
Ver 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 ver. Süper.
O oyna burayı.
Nasıl oynayayım? Bir şeyim yok ki oynayayım. Hiçbir şeyim yok. Çekerim ama. Tamam. Süpersiniz. <laughs> Kelle olan ben çıktım ha.
Abi bunları var ya üç yüz pingle yapıyorum ha.
Vallahi. Bak izle beni. Bak bunda ben hop sıfır pingde yapıyorum. Ananı satayım. Çek onu bak. Dönecek dönecek dönecek.
Geri dönecek o.
Bir daha çekeriz. Sıkıntı mı? Sıkıntı mı?
Bak ulti yirmi beş saniye, bir rakip aldım. Bir tane daha asist veya başka bir şey alsam direkt sıfır saniye beyler. Ki bu ulti üstünde duruyor ya. Son saniyeye kadar kullanma şansın var. Son saniye kullanırsan beş saniye falan düşüyor. Anladın sen beni. Şimdi beyler şöyle yapıyorum. Kendimi büyütüyorum.
İki metreydim, dört buçuk metre oldum.
Aa bak kim geliyor. Görmeden. <laughs> Tak.
Onu ben nasıl yedim ya?
Bak şimdi beyler göstereceğim şimdi size demek istediğim şey. Ultim şu an var. Şu an sınırsız ulti, tamam mı? Bakın hala ultim var. Örnek veriyorum.
Biraz yakın dur da çektiğini ulti atayım. Arkamızda burada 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 o gün.
Dönecek dönecek o dönecek o.
Ya akıl oyunları yapıyor bu da.
Bak mesela ulti bitti. sekiz saniye gördün mü? Ve sekiz saniye sonra ultim var. Anladın? Mantığa bak. O ulti dönerken bekleme süresinde değilken yine bir kişi alırsan bu sefer sıfır saniye. O ne? Rengar'ı yediler.
Ne oldu lan?
Tak. Bir gitti. İzle.
<laughs>
İzle izle beni izle beni.
Çek birini de ulti atayım. Çek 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 çek.
Ne çekmesi kardeşim? Çekecek derman mı kalmış? Oha bana bak lan, nasıl canlı çıktım lan oradan.
Oğlum öldü.
Vallahi canlı çıktım lan, full can hem de.
Tamam hadi Q at birine.
Attım. Vur vur. Lan vur. Vay arkadaş ya.
Of ultim olacaktı şurada.
Bir ah de yeter. Sessizce.
O gün sesini.
Kim sessizce gönderdim tuzaklarını.
Neylerini?
Tuzaklarını. <laughs> Ne bileyim oğlum.
Hmm.
<laughs> Kulaklarını.
<laughs> Kardeşim. Neydi? Bana doğrusunu unutturdu. Kulaklarını ne? Sessiz.
Kuçu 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 kuçu.
Vallahi unuttum doğrusunu.
Dur kuçu kuçu.
La kaldır la kaldır birini çek.
Nasıl kaldırayım oğlum, söyle, yardıma gelsene, kurt kesiyorsun orada ya.
Kuçunu şimdi. Lan ne kurtu kesiyorum, şeyden atladım.
Ne yarım saattir kesiyorsun?
Borudan geldim.
Ha. Kanka mit gidiyor, mit gidiyor, mit.
Ama bunların hepsi birden olursa alırlar. E, kes o zaman kardeş.
Nasıl keseyim, adam bir sürü şey yapıyor. Büyücü pezevenk. Ben de.
Şunu onu da.
Nasıl nasıl onu da, ona bir şey yok. Yok yemiyor ki.
Oğlum ultin var ya.
Yok yok mesafede değil, range'de değil. Tamam.
Range. B M W'dir o.
Şimdi range'de. Hazır olun.
Bravo.
Hazır olun. üç, iki, bir.
Range. <laughs> Sos mu bu amına? Bravo kardeşim.
Ya bir dur lan, dikkat atma ya. Niye yüzde elli canım?
Allah kitap çarpsın bu oyunun içinden geçiyorsun.
Hoppala.
Hoppala. İşte böyle ak- akıllarını aldım beyler. Almaya devam ediyoruz. Sıkıntı yok. Hoppala. Nasıl dikkat atıyorum? Sıkıntı yok, sıkıntı yok bende. Ben kırmızı alıyorum, geleceğim. Üf. Bir şey yaptım beyler ben.
otuz beşte yüz elli tane mi kill vardı?
Allah Allah.
Bir de benim çok asistim var. Geri kaldım.
Bunlar kanka kulelere dayanmışlar. Bunlardaki cesaret ne? Ne bunlardaki cesaret?
Bunlar oyuna dayandı. Kule mi kaldı?
Şuna vurun. Şuna vurun.
Oğlum Q'nu kısaltma da ben de ulti atayım onlara.
Sıkıntı yok kardeşim. Bu bir, tamam mı?
Zaten ping var. Görmüyorum hiçbir şey.
Nerede o? O kaçtı, öldü, tamam.
Ben bunu kestim ben.
Devam edin. Kule var mı? Kule durdu mu? Kule gitmiş lan. Kuleleri yemişler. <gasps> Kanka baron almamız lazım.
Oğlum hepsi gitti işte.
Oğlum gelsenize şuraya bir. Barona girek dedim. Şuraya da almamız lazım. Gir gir gir. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Rahat olun. Rahat olun, ben buradayım. Xayah base'i tutuyor zaten.
Bari arkaya bir totem ataydık.
Yok ki totem kimsede. Al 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 al, hemen döneriz. Alın, hemen dönmemiz lazım.
Onu kaldır. Q'yu kısaltma.
Abi Q'yu kısaltmadım zaten. Dur, bir canlı adam ulti yemedi ya. Böyle şans mı olur? Tutuştur harcardı onu. Harcamadı. Kanka base gitmesin bak. Samira base'e gidecek ha. Söyleyeyim ben onu kovalarken.
Vallahi inşallah gitmez.
Ne demek ki? Tamam, Xayah dönüyor, şey Ayşe dönüyor. Süper.
Oha. Ayşe kim o?
Ne Ayşe?
<laughs> Ayşe dönüyor dedim. <clears throat> Ben de bakıyorum oyunda eş mi var diyorum. otuz beş dakikadır ben mi görmedim?
Rengar gidiyor. Rengar ona tek atamazsın.
Onu tekleyemezsin onu.
Ötekine. Ötekine, ötekine, ötekine be.
Onu atamazsın.
Sıkıntı yok.
Ya öbürü be güzel kardeşim.
Öbürü be, öbürü be.
<laughs>
O tekleyemezse biz tekleriz be.
Gayet güzel. Bunu da keseceğiz.
Oğlum niye ölmüyor bu adamlar? Bak canı hep minnacık minnacık kaldı canı.
Oğlum buna ne oluyor? Öl lan.
Gene ultimi yemedi. Kanka Warwick'i yeriz sen de gel. Gel, şeyim geldi.
Yiyeceğiz yiyeceğiz. Hadi git.
Attım. Lan atsana ultine. Ultin yok ki.
Oğlum yok ki.
Söylesene oğlum. Tamam. Devam.
Tamam ya sen rahat ol ya. Benim ultim yoksa şerefim var.
Devam.
Devam et.
Ne alaka amına? Konuyla ne alakası var birader? Hadi kazanak şu oyunu ya birader. Kaybetmeyelim kanka.
Boşver şimdi.
Hadi. Ha, onlar orada bak bir, bir kişi.
Ultim var. Bak birini çekersen indiririz.
Kanka onlar bir kişi orada tutuyor. Biz burada bir kişi karşımızda var.
Tamam bunu kaldır bunu. Ben kaldırayım mı bunu?
Sık, salla, süpersin. Aha öldü öldü.
Ne sallayacağım lan? Devam et.
Aha bitirdik lan.
Oyun bitti oyun.
Baba olayız ya. Vallahi olayız arayan senle. Hop hadi evinize arkadaşlar. <laughs> Evet, buradan bitirdik. Videodan çıkarken sağ alttan kırmızı butona basarsan abone olursun. Ve like atarsan seviniriz çıkarken. Yarın görüşürüz. Bildirimleri de açabilirsin. Öpüyorum. Aliyancı, eline sağlık.
Sen de can. Bay bay.